Evet arkadaşlar, e, basit makinalarda kaldığımız yerden itibaren devam ediyoruz. Şimdi arkadaşlar çıkrıktan bahsedeceğiz. Çıkrık dediğimiz arkadaşlar aslında bilmiyorum, yani köylerde görmüşsünüzdür. Belki eskiden köylerde vardı. E, eskiden kuyularda su çıkartmak için kullanılan aletler de aslında çıkrık. Kuyulardan su çekmek için kullanılan alet olarak kullanılırdı. Bizim dersimizde de bu şekilde inceleyeceğiz. Şimdi çıkrık dediğimiz arkadaşlar aynı eksenin etrafında dönebilen yarıçapları farklı iki silindirin birleşmesiyle elde edilen basit makinedir. Yani çıkrığı şu şekilde ben size sembolize etmeye çalıştım arkadaşlar. Şöyle bakın. E, kuvvet kolu şu şekilde. Büyük R ile gösterdiğimiz kuvvet kolunu e, kuvveti F ile şöyle şu şekilde kuvvet kolunu döndürüyoruz. Küçük R dediğimiz burada silindir var arkadaşlar. Silindirin etrafına ip sarılmış. Sen kuvvet kolunu saat yönünde döndürdüğün zaman işte kuyuya doğru kova gidiyor. Sen ters yönde döndürdüğünde kovayı kuyudan çıkartmış oluyorsun. Bu şekilde işte silindirin etrafına ip sarılmış. İşte bu yükü kova, kuyunun içerisinden çıkartmak için işte uygulayacağımız kuvvet ya da yükü bulmak için F çarpı R eşittir P çarpı R kullanıyoruz. F dediğimiz burada kuvvet, büyük R dediğimiz kuvvet kolunun çapı, P dediğimiz yük, R dediğimiz silindirin yarıçapı arkadaşlar. Peki bu yükü yerden H kadar yukarıya kaldırmak istersek işte kuvvet kolu e, çıkrık kolunu işte e, iki tur döndürsek beş tur döndürsek diye söylerler. Burada da H hesaplanır arkadaşlar. H dediğimizde N çarpı iki pi R. N dediğimiz burada arkadaşlar tur sayısıdır. Yani sen kuvvet kolunu kaç tur döndürdüysen o tur sayısı burada bize e, yükün yerden kaç metre yükseleceği ile ilgili bilgi veriyor. Şimdi arkadaşlar çıkrıkta e, eğer büyük R ile gösterdiğimiz yani kuvvet kolu silindirin yarıçapından büyük olduğunda G yükümüz veya P arkadaşlar, bunu G veya P hangisini kullanırsanız kitaplarda G de geçer, P de geçer. P yükümüz burada F kuvvetinden büyük olur arkadaşlar. Bu durumda çıkrıkta arkadaşlar kuvvetten kazanç yoldan kayıp vardır diye söylüyoruz. Bunu unutmayalım. Onun haricinde arkadaşlar çıkrıkta şöyle bir örnekten bahsedeceğim size. Eğer şu şekilde karşımıza bir örnek geliyor. Bize diyor ki arkadaşlar kuvvet kolu e, R büyük iki metre olarak vermiş. Küçük R'yi seksen santim olarak vermiş. Bize diyor ki arkadaşlar buradaki kuvvetten kazanç ne kadardır? Ee, onun haricinde dört yüz Newton'luk yükü dengeleyen F kuvveti, F kuvvetinin büyüklüğü ne kadardır? Kuvvet kolu beş kez çevrildiğinde yük yerden kaç metre yükselir diye karşımıza böyle bir örnek gelmiş. Şimdi arkadaşlar burada şunu bilmemiz gerekiyor. Ben burada kuvvetten kazancı bulmak istiyorsam kuvvetten kazanç dediğimiz nereden geliyordu arkadaşlar? Kuvvetten kazanç şöyle gösterelim hatta. Kuvvetten kazanç P bölü F demekti. E, P bölü F nereden gelir arkadaşlar? F çarpı büyük R P çarpı R'den gelir. E, o zaman şöyle A şıkkını şurada hemen size göstereyim arkadaşlar. O zaman burada e, bu tarafa atarsam F bölü P eşittir. Büyük R'yi o tarafa atarsam küçük R bölü büyük R şeklinde e, olur. Burada yani P'yi bu tarafa attık. Veya tam tersi de olabilir arkadaşlar. Çünkü biz P bölü F'i yapacağımızdan dolayı tam tersini yapacağız. O zaman P bölü F diyeceğiz. O zaman büyük R bölü küçük R diyeceğiz. Ee, evet, kağıdımıza sığmadığı için buradan devam ediyorum arkadaşlar. P bölü F eşittir büyük R bölü küçük R olarak veriyoruz. O zaman burada ne olur arkadaşlar? iki metreyi santimetreye çevirelim. Bunları santimetre cinsinden yapalım. Yani iki yüz bölü seksen olur. O da eşittir ne olur arkadaşlar? P yükümüz e, bize kuvvetten kazancımızdan bahsediyor. G'miz e, yükümüz arkadaşlar. P yükümüz e, kaç tur olsun burada? Bunu sadeleştirirsek beş bölü iki. Evet. R'miz beş bölü iki olarak verelim arkadaşlar. Ondan sonracığıma buna tabii ne diyeceğiz arkadaşlar? G bölü F diyelim. G bölü F'imiz beş bölü iki olsun arkadaşlar. E ben kuvvetten kazanç diyordum. Kuvvetten kazanç dediğimiz o zaman P bölü F olacak. P bölü F dediğimizde ne olur arkadaşlar o zaman? beş bölü iki şeklinde gösteririz sadeleştirdiğimiz zaman. Yani her iki tarafı ne yaptık? Ee, kırka böldük arkadaşlar. kırka böldüğümüzde beş bölü iki olduğunu görürüz. B şıkkında da bizden neden bahsediyordu arkadaşlar? dört yüz Newton'luk yükü F kuvvetiyle e, dengeleyen F kuvvetimiz ne kadardır diye soruyordu. O zaman burada yine F çarpı R eşittir P çarpı küçük R deriz. F çarpı iki yüz eşittir dört yüz çarpı R'yi kaç almıştık arkadaşlar? seksen almıştık. E buradan da F'imiz kaç olur? sıfır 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 giderse dört kere sekiz otuz iki. E, ikiye bölersek yüz altmış Newton olduğunu gözlemleriz. Üçüncüsünde ne demişti arkadaşlar? Kol beş kez çevrilirse yük yerden kaç metre yükselir diye sormuştu. O zaman diyoruz ki C şıkkında da H eşittir neydi formülümüz? N çarpı iki pi R'den yapıyorduk. O zaman arkadaşlar ona da ne diyeceğiz? beş çarpı iki çarpı üç çarpı seksen. O da ne olur arkadaşlar? iki bin dört yüz santimetre olur. Ama bizden dikkat edin metre olarak sormuştu. Metreye çevirsek iki sıfır gider. O zaman ne olur arkadaşlar? yirmi dört metre bu yükün yerden yükseldiğini gözlemleriz diyeceğiz.